Merhaba sevgili Fobito takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte yapay zeka ile kendi avatarınızı nasıl oluşturabilirsiniz yakından bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yapay zeka ile avatar oluşturma olayı biliyorsunuz sosyal medyada çok fazla patladı, hatta sonuna geldik. Ama hala nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bunu nasıl yapabileceğinizi anlatmak istedim ben. Öncelikle şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Bu yapay zeka uygulamalarının en iyilerinden birisi bana kalırsa Lensa. Ama bu Lensa ücretli. Ben Dawn AI diye bir uygulama kullanacağım bu videomuzda ama o da ücretli. Ama niye ücretli <laughs> diyorsanız bunun da hemen bir cevabını vermek istiyorum size kısaca. Şimdi siz yapay zekaya bir şey yaptırmak istiyorsanız bunun için onu eğitmeniz gerekiyor. Yani yapay zekaya ben kendi fotoğrafımın avatarını böyle atıyorum sulu boyayla yaptırmak istiyorum veyahut da kendimi vampir gibi göstermek istiyorum. Bunu yapabilmem için yapay zekayı eğitmem gerekiyor. Tabi bu da yapay zeka sunucular açısından bir maliyet demek. 50 tane fotoğrafı yapmanın maliyeti 90 liraya kadar çıkabiliyor. 80-90 lira arasında geziyor. Uygulamanın kendi ücretinin güncellemesine göre değişiyor bu. Bir kere burada para vermeniz gerekiyor gibi geliyor bana çünkü ücretsizini hem ben bulamadım. Bu arada siz biliyorsanız lütfen yorumlara da yazın. Hem ben faydalanayım hem diğer takipçilerimiz de faydalansın istiyorum. Cebimizi düşünerek kefil olabileceğim bu uygulama benim burada yok. Sponsorlu bir video da değil bu bu arada. Geçen Instagram videosunda da sponsoru falan demişler. Hayır arkadaşlar, biz Fobito'da sponsorlu iş çekmiyoruz neredeyse. Bunun sebebi de tamamıyla böyle şeffaf şekilde başka insanların markasının verdiği paraları kullanarak sizlere bir şeyleri sempoze, empoze etmek istemiyoruz. Sempoze ne? Ben buraya en baştan alayım mı? Bu arada arkadaşlar ben Dawn AI kullandım. Bu uygulama da bende ücretsiz bir şekilde böyle açıldı, bunları yaptı. Watermark koydu buraya. Belki para verseydim olmayacaktı ama ben bunu bedavaya yapmak için yine bir iPhone'da denedim. iPhone'da olmadı. Hani iPhone'da baktığınız zaman arkadaşlar haftalık 229 liraymış bunun haftalık ücreti arkadaşlar. Bu bayağı pahalı. O yüzden buradan pıt. Uygulama bu arada beni ücretsiz olarak watermarklı bu şekilde dönüştürdü arkadaşlar. Hemen şuradan bir bakalım. Yavaş yavaş geçiyorum. Siz de ekran kaydından görürsünüz burayı. Burada aslında böyle hafif bir şişman Marvel Koray havası var. Hoş olmuş bu. Böyle ben giderek kilo alıyorum bu arada bu şeylerde. Burada böyle bayağı sakallı bir şey yapmış. Benim galiba sakal adam olarak almış. Çekoray var burada. Yani bu şekilde yapmış. Böyle bir subay görüntüsünde yapmış beni. Burada sakalları örgülüsü var. Böyle bir Viking tarzı bir şey yapmışlar. Birazcık daha gidelim. Sadece sakal adam olarak aldığı buradan belli abi. <laughs> Sadece sakal yapmış burada. Muhtemelen çok sakalımın gözüktüğü bir video yükledim. Ki bu fotoğrafların içerisinde rastalı halim de vardı ama sadece bu saç modeliyle almış beni. Bu arada bu yanları da kazınca tatlı oluyormuş. Böyle yapabilirim. Buradan birazcık daha ilerleyelim. Hepsini görün. Burada Kore'yi yiyen adam var. <laughs> Birazcık daha ilerleyelim. Böyle böyle. Hepsini gördük mü? Bitmiyor ya. Mesela burada çok güzel bir kara kalem çalışması gibi yapmış. Bunu harbiden beğendim. Kaliteli olmuş bence. Bu tarzda çalışmalar yaptı bana. Mesela şu an ben yine ücretsiz yoldan devam ettiğimde arkadaşlar buradan kullanmamı istiyor. Mesela hemen bir oluştur diyelim. Generate avatars diyelim. Burada direkt beni ödeme ekranına atıyor. Ben de bu karambole oldu aslında. Ben de onu çözemedim. Zaten görselleri de siz de gördünüz. Melih mesela Lensa kullanmıştı. Melih'in görsellerini de hemen açmak istiyorum ben size. Melih bayağı güzel yaptı şu an. WhatsApp'tan atmıştı. Şuradan böyle bir ilerleyelim. Bayağı iyi yapmış Melih ya.
Melih'i böyle yapmış. Beğendiklerini yolladı herhalde bize. Uygulamaya girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran çıkıyordu. Buradan Me kısmına tıklıyorsunuz. Generate Image diyorsunuz. Buradan kendinizi ne olarak görmek istiyorsunuz? Yani vampir mi yapsın, kurt adam mı yapsın, işte ne bileyim viking mi yapsın, savaşçı mı yapsın? Buradan böyle tagler var. Yapay zeka sizi o iki kavram arasında karıştırarak ortaya bir eser çıkarmaya çalışıyor. Burada aspect ratio denilen bir kısım var. Formatı belirliyor. Hani story mi atacaksın 2'ye 3 gibi veyahut da kaydırmalı post gibi mi atacaksın 1080'e 1080 oranında, 1'e 1 oranında veyahut da YouTube görseli gibi böyle 3'e 2'lik bir görsel veriyor. Aslında tam 3'e 2'de değil de anladınız siz. Bu şekilde görselinizi istediğiniz gibi seçtikten sonra mesela 1'e 1 olsun diyelim. Generate image diyorsunuz. Bunu dedikten sonra ödeme adımına geliyorsunuz. Ödeme adımından sonra sizin karşınıza çıkan kutucuklardan beğendiğiniz fotoğrafları seçiyorsunuz. Hatta burada şöyle bir önemli durum var arkadaşlar. Ben burada çok güzel çıkmışım ama arka plan mesela çok karışık. Orada yapay zeka yine sizi bir tık kesiyor ama oradaki ezgilerden de eserleri dönüştürebiliyor. Yani atıyorum arkanızda bir martı vardır. O martıyı bir yerlere yedirmeye çalışabilir. Veyahut da fotoğrafta iki kişi çıkmışsınızdır birinde. Size oluşturacağı 50 tane veyahut 20 tane görselden mutlaka içinde birkaç tanesinde o yanınızdaki kişi de oluyor. Yani burada sizin portre modunuzu, sadece portre fotoğraf çekildiğinizi düşünün. Bu açıdan, şu açıdan, şu açıdan, yandan böyle dönerek böyle bir 180'lik bir poz vermeniz daha sağlıklı sonuçlar oluşturuyor. Mesela sadece şu an yanımda gördüğünüz fotoğraf yüzünden beni böyle kocaman sakallı bir adama çevirdi. Yapay zeka uygulamaları bu yüzden paralı, çünkü yetiştirmeye çalışıyorsunuz, eğitiyorsunuz. ChatGPT bile paralı olacağından bahsettik. Şu an bile 1 ila 9 sent arasında değiştiğini söylüyorlar bunların ücretinin. İlerleyen günlerde ne olur ne olmaz yaşayıp göreceğiz diyorum. Ben de bilmiyorum çünkü bu yapay zeka olayını kestirmemiz çok güç. Her geçen gün değişik bir şeyler geliyor. Yani şu an eve geldiğinde "Hey Alexa" diyorsun. İsteğin odanın ışığını açıyorsun. Hani harbiden tatmin eden şeyler beni bunlar. Uyanıyorsunuz işte atıyorum akıllı bir eviniz var. Kahve yap dediğiniz zaman kahveniz hazır olacak. Güzel geliyor bana. İnsanları bayağı tembelliğe alıştıran şeyler. Bu videomuzda da sizlerle birlikte yapay zekayla birkaç avatar oluşturma yöntemlerini gösterdim. Birkaç sonuçları gösterdim. Melih yaptı. Onları gösterdim. Ama ücretsizini bulamadım. Bu konuda lütfen kusura bakmayın. Eğer biliyorsanız siz de yorumlara yazın. Deneyelim. Onunla da alakalı bir short çekeriz, bir video çekeriz. Bir şeyler mutlaka paylaşırız. Başka bir Fobito videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.